Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir model gösteriyorum. Düz yazma modeli arkadaşlar. Sıralı. Yazmanız ne renkse farklı bir renkle altını gidin, üstünü aynı renkte yapabilirsiniz. Siz nasıl beğeniyorsanız o şekilde yapın. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Yazmanın altını zaten yaptım. 3 tane boş zürafa bırakarak dördüncüden beyazı bağlıyorum. Tekrar aynı yere küçük bir kirpik koyuyorum. Kirpiğimiz bu şekilde. Tekrar 3 tane sayıp dördüncüden kirpik. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model. İncecik sıralı her türlü yazmaya yakışır. Şu şekil. İki defa sarıyorum her seferinde. Çünkü beyaza başka bir işlem yapılmıyor. O yüzden açılmasını istemiyorum. İki defa sarıyorum. Başlangıcını da bitirmesini de. Şimdi de çiçeğini göstereyim. Nar çiçeği rengindeki yazmaya incecik sıralı bir model arkadaşlar. Şimdi üçüncünün ortasındaki ikinciye indim ve buraya küçük bir kirpik koyuyorum. Şu şekil. Sonra beyazın üzerine bağlayacağım. Hafif bir bolluk bırakarak bağladım ve geriye geliyorum. Küçük bir yer bıraktım oraya ve bıraktığım yerin üzerine 3 tane küçük aynı boyda kirpik koyuyorum. Boyları aynı olsun arkadaşlar.
Buraya farklı model de yapabilirsiniz. Herkesin bakış açısı farklı olabilir. Aşağıya indiğim. Gördüğünüz gibi. Sonra tekrar küçük bir kirpik koyuyorum. Sonra beyazın üzerine bağlıyorum çıkıp. Geri geliyorum. Yapımı çok zevkli ve çok güzel. Çıtır çıtır bir model arkadaşlar. Yazmalarınıza çok yakışacak. 3 tane aynı boyda kirpik koydum ve aşağıya indim. Buraya bir kirpik. Sonra beyaza geçiyorum. Sonra buraya 3 tane kirpik dolduruyorum. Modelimiz bu arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Model arkadan görüntüsü. Elimin üzerinde göstereyim. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.